أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه الله حمد درس عليه الصلاة والسلام صلاة والسلام درس Kur'an-ı Kerim okuyan, okutan, dinleyen, seven, yaşayan, yayanlara da salatü selam diyerek dersimize başlıyoruz. Kıymetli izleyenlerimiz ve öğrencilerimiz. Kıymetli izleyenler, şimdi aleyhissalatü vesselam Efendimizin bir hadis-i şerifi aklıma geldi. O şöyle buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim'e göre çok güzel bir tarzda okumayan bizden değildir. Bu bir talimattır, bir tehdittir. Başka bir hadis-i şerif okumuştum size. Orada da, da Kur'an-ı Kerim'i benden öğrendiğiniz gibi okuyun buyuruyorlar. Ne nasıl olacak bu iş? Femi risaletten yani Resulullah'ın ağzından elden ele, gönülden gön gönüle son okutan hocaya kadar bir silsile, bir zincir takip edilecek. O son okutana da Femi Musin denir, Verat Şeyhi denir, Hoca denir, Ehli Kur'an denir. Öyle olunca bir hadis-i şerif daha şöyledir. Ya okuyacaksınız, ya okutacaksınız, ya dinleyeceksiniz, ya seveceksiniz, destekleyeceksiniz. Dört tane sayıyor aleyhissalatü vesselam. Beşinci oldunuz mu? O zaman işte helak var diyor. İşte bunlardan birisine dahil olmamız gerekiyor. O nedenle bu hatırlatmayı yaparak başlıyorum. Hem öyle ki bu farz aynıdır bu yaptığımız ders. Çünkü herkes tek tek bunu nasıl okunması gerekiyorsa o şekilde okuyacak. Ve günde 40 rekat namazda 40 defa tekrarlanacak. Nafile vesaire Kur'an-ı Kerim okumakla birlikte günde 24 saatte 50 defa karşı karşıya geliyoruz. Önemlidir. İbadet için yaratılmışız. İbadetlerin sultanı namazdır. Namazın sultanı da kıraattır. O nedenle bu çok mühim, önemli konuya önem verelim. Kur'an-ı Kerim okumak, okutmak genç kalmaktır. Geç kalmayın, genç kalın diyorum inşallah Teala. Hafız Muhammed okumaya başlıyoruz Hak suresinden. Takip edin, yanınıza kalem defterinizi de alın. Bazı notlar belki böyle ilave edebiliriz. Buyurun efendim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لرب فيها وحقت وإذا الأرض متت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت Ya eyyuhel insanu inneke kadihun ila rabbik inneke kadihun Ka yapıyoruz A sesiyle. <laughs> inneke kadihun Böyle durumlarda iki harf yan yana gelirlerse daha önce söylemiştik. Ayrı kelimede ise ikinci harf Biraz daha vurgulu okunur. Ama bitişik ise aynı sesle okunur diyoruz, devam ediyoruz. İnneke kadihun ila rabbika kadhan falamlaqih. Famma man utiya kitabehu bi Fasıl يُحَاسَبُ حِسَابًا yasira, وَيَنْقَلِبُ qalibü ile مَسْرُورًا masrura. Veya bir daha uzatmayı ne yapıyoruz? Biraz daha a sesine. İla ila tabi olmaz. İle de olmaz. İla evet. وَيَنْقَلِبُ إِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ ظهره ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا la terkabun -le -er vel tekrar okuyoruz orayı vel kameri vel kameri iza tesaku la terkab la terkabun la ter ter gibi değil ter ani harfli te harfi ter ne? dersek o zaman zamaniye kaçar e, ee, harfi de bozulur ter لَتَرْكَبُنَّ ضَبَقًا عَنْ ضَبَقُ Oradan bir daha tekrar. لَتَرْكَبُنَّ لَتَرْكَبُنَّ ضَبَقًا عَنْ ضَبَقُ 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 Ne kadar şiddetli olursa o kadar makbule geçer. Çünkü hem ıtbaktır <laughs> hem müstahaliyedir hem nedir? kalgaledir. ...şiddetlidir ve cehridir. Vay. ...diye bir ses çıkması lazım. Dâ-be-ku. Evet. Dâ-be-ku. Evet. Femâ lehum... ...lâ yu'minûn. Ne yapıyorduk? Femâ değil. Femâ. A sesiyle okuyoruz. Femâ lehum... ...lâ yu'minûn. وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ Kafları gösteriyor biraz daha. Zayıf oluyor. Kur diye okuyoruz. وَإِذَا قُرِئَ عَلَيْهِمُ الْقُرْآنُ لَا يَسْجُدُونَ بل الذين كفروا يكذبون والله اعلم بما يوعون فبشرهم فبشرهم بعذاب أليم إِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونٍ غَيْرُ vay, غَيْرُ vay, Evet. Vaazdan okuyoruz. غَيْرُ مَمْنُونٍ غَيْرُ Gayru Evet. Gayru evet. memnun Evet. Burada ayrıca secde ayeti var. Ee, program bittikten sonra secde yapılabilir. Devam ediyoruz. Euzü <laughs> mineşşeytanirracim بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت هذا إذا السماء انشقت وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَتَحَلَّتْ وَأَذِنَتْ لِرَبِّهَا وَحُقَّتْ يا ايها الانسان انك كادح الى ربك الى ربك كدحا فملاقيه انك اذا تاكلنا انك كادح الى ربك كدحا فملاقيه فاما من اوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما أما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إن ne kana fi ahli mesrura inne vanne alayhur <laughs> hay injetiyoruz eee ötramme ince harfleri kalın okutamaz arkadaşlar evet bir ara veriyoruz Ondan sonra tekrar devam edeceğiz inşallah.